Bu ne oğlum? Nereden buldunuz lan bunu?
Sen dikkat et ısırmasın, ben hemen geliyorum yoksa <laughs> tamam.
Tasma masma bir şey yok mu lan?
Gel pis pisine amına kodumun oğlu ne? Ananı sikeyim.
O büyü yapıyor.
Boş amına koyayım bak. Sikerim bu ne ya?
Metin Çaça'yı bir arasan onun
Nereden buldunuz lan bunu?
Çaça'nın kulfiye ihtiyaç var şu an.
Çaça'nın kulfüyü çok ben önermiyorum bu durum için ama.
Aha.
Bu ne lan?
İçinden maymun çıktı kadının.
Ben açıyorum, ben telefondan.
Ares bir şey deneyeceğim, beni çek al tamam mı bir şey olursa.
Tamam dur.
Hırr yap.
Buna da tepki.
Sıra mı oluşturuyoruz orada?
Aksel sen geldin şansıma.
Ödüm bokuma karıştı.
Ne yaptı, soktu mu?
Yok yok.
Ne yaptı?
Allah'tan beni alacaktın.
Allah kahretmesin. Çok değişik bir varlık ama gel gel.
Oğlum çömelin bir şey yapmıyor dedi.
Yaskılı.
Çömelince bir şey olmuyor dedi.
Ne lan bu?
Çömelince bir şey yapmıyor dediler lan. Çömel Ares vallahi bak.
Oğlum kim basıyor? Kim? Mazoşist bu. Kaç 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 kaç. Bu düşman bizi aşar kaç. Kaç kaç kaç.
Sonra ne olmuş?
Psikopata bak lan.
Bir şey diyeceğim. Uyum sağlarsak zarar vermez herhalde. Dur bakayım.
Adını satayım.
Aa, büyü yapıyor.
Aa, kara büyü geliyor. Hanımefendi sulu olabilir misiniz acaba?
Ablacım anlat derdin ha.
Bedensel mi değil?
Kurt mu
Yani Seni doğduktan sonra ney bu hale sürüklemiş olabilir?
Kara büyü bu.
Çok merak ediyorum hayat hikayeni çünkü.
Kaplanlar yetiştirmiş.
An.
Öyle değil de.
Bir şeyler anlat. Morse alfabesi biliyor mu acaba?
Sizin oralarda ne var şimdi? Kaplan maplan. İşte.
Kenevir.
Kenevir mi?
Aa, ben sevdim. Ben sevdim. Bence gidelim sizin oraya.
Kimi sevdin?
Ares'in yanına geç.
Yok yok.
Senin Sen çözersin bu kadını.
Ben anlaşırım bence.
Evet Ares'in
Ne tarz var sizin oralarda?
Uzay. Seni kıskandırmak için
Efendim?
Bu yaprağıyla değil direkt dalıyla ilgileniyor bence.
yapıyorum.
Galiba.
O başka bir şey sanki ama. Sizin orada o var yani. Ne tür var peki? Doğal mı yoksa şey mi yani böyle farklı bir şekilde mi yetiştiriyorsunuz acaba?
Saksıya işiyor musunuz hanımefendi, onu soruyorlar.
Evet tam anlamıyla.
Sıçıyorsunuz o zaman.
Gübre olarak da kullanıyorsunuz acaba?
Birazdan böyle, biraz daha böyle
Kalktı
Aman kaç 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 kaç. Kaç kaç, bu düşman bizi aşağı kaç.
Aha, sen Allah'a emanet.
Polise hedef aldı. Tamamdır.
<laughs> Sikim polis kaçıyor lan.
Eksi bir polis.
Ay geliyor geliyor.
Ananı sikim, aman aman.
Yok yok, bize değil, bize değil. Selman'a taktı. Selman'a taktı.
Sen şeyi izlemiş miydin Gökhan?
<laughs>
Bu Artvin tarafında boğa güreşleri oluyor.
Seninle tanışmak çok iyiydi. Çok eğlendim. Arada gelirsen uğrarım.
Ya sen hangi çağın mitolojisini amına koyayım?
Sana diyor.
Bu
Oğlum göz bebeği yok lan, göz bebeği yok.
Yenge çık kurban olayım çık vallahi bak şeyler etkilenirsin ha.
Yapmasın ha.
Metin bir yaklaş lan, belki büyü bozulur. <laughs>
Sivaslı olabilir mi?
Sivas'ın kangalı dediler ama.
Aman.
Ne yapıyor lan o?
Bunun çözüm bende.
Reis. Sapla kendini reis.
Dur sana selam vereceğim bekle.
Reis ne bu, kefenini gelip mi şey giyip mi geldin?
Safari sen misin?
Dengesi de bozulmuyor. İnanılmaz.
Hocam selamünaleyküm.
Bakın.
Durun durun komiserim, onun çözümü Safa Reis'te.
Bozuldu.
Komiserim durun durun. Safa Reis halleder şimdi onu.
Hocam selamünaleyküm.
Safa ona bir imanın şartlarını anlat bak.
Oğlum Delon Efendi dedim lan.
Sigarayı vereyim de kıza şimdi.
Yok polis şş, ne yapıyor manyak?
Ne olacak amına koyayım. Bir şey demez herhalde.
Şey yapma. Yakma şimdi kendini.
Anlaşıyorlar herhalde işte.
Muhtemelen.
Anladın mı?
Şu anda Abazan bir geyiğin Onun
Aman aman aman. Pala Ege.
Yok yiyeceğiz şimdi.
Sekmesin çekmesin.
Sen reis dur. Reis dur. Safa reisi tutun tutun. Tutun.
Ananı satayım gitti.
Allah'a emanet. Neyse kadına imanın şartlarını öğretir bari.
Dur oğlum. Memur bey siz kadını kaçırın. Kaçırın kaçırın onu kaçırın.
Öyle. Kadını kaçırdık, öbürünü de yakalayacağız şimdi.
O bay döner olur, onu kaçırın.
Tamam, kadın kaçtı, öbürünü de yakalayınca 2'de 2 oluyor zaten otomatik olarak.
Evet evet.
Geliyor geliyor geliyor.
Elindekini indir.
Bana bırak.
Yapma yapma yapma.
Elindekini indir.
Bana bırak. Ya hayır lan Allah'ım çıkartıyor.
Elindekini indir.
Hayır lan.
İndir elindekini.
Nereye?
Parası kalmamış ama.
Yere bırak mesela.
Niye ben beyzbol oynamaya gidiyorum?
Çareler çaresiz sen yokken Allah belanı vermesin seni ya.
Amına koyayım.
Pislik herif ya. Aman
Fenerbahçe'nin beyzbol takımındaymış.
Bizim beyzbol takımımız mı var lan?
Gökhan abi.
Ben de şimdi öğrendim. Yine açıldı herhalde.
Ne yapacağız?
Almadın mı öcünü reis?
Ne öcü lan? Sahaya gidiyorum.
Beyefendi, beyzbol oynamaya gidiyor dahi olsanız beyzbol sopanızı çantanızda taşımanız gerekmekte.
Sebep?
Çünkü kurallar böyle. Yasalar bu şekilde.
Bu yasayı göster.
Tamam gelin buyurun.
Tabii göster.
Sizi departmana alın, orada göstereceğim ben.
Öyle bir şey yok.
Reis sen bunun altında kalmazsın reis. Altında kalamazsın sen bunun.
Sahaya gidiyorum. Burada göstereceksen göster, işim gücüm var, dernekçiyim ben.
Tamam. Buyurun buyurun.
Oğlum gaza gelmiyor ya.
Kendisi orada şey yapar size.
Yar kafayı al.
Ve TikTok. Vurdu mu?
Çekil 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 çekil
<laughs>
çekil çekil çekil.
Tamam yürüdüm ben.
Karı ziyan oldu.
Kadın öldü amına.
Oğlum niye vurdu ona?
Kafa. Kafa. Oo dağıtmış lan. Kafayı mafayı
Abi sen misin?
Benim.
Abi sana ne oldu?
Ananı sikeyim çok güzel vurdu ya.
Olmaz.
Bir çapak var gözümde.
Sen çapak var gözünde.
Bugün sıkıntılı bir günümdeyim dediği zaman uzak duracaksın.
Yok yok Aksel.
O nereye gitti o kadın?
Hiç girişmeyeceksin.
Gitti safari.
Of.
Yok abi. Ben dedim sana.
Adamı kaçırsam iyi.
Safa Reis'e bulaşmaması gerektiğini öğrenmeliydi ama.
Gökhan, Gökhan, taktik Gökhan. Polisi yatır, Safa Reis'i alıyoruz.
Sana yemin et yapıyor muyuz bunu?
Vallahi yapıyoruz.
Oğlum ben yakalanırım böyle.
Hanımefendi arkadan çıkar mısınız acaba?
Ben yakalanırım böyle ama. Safa Reis'i kaçırmamız lazım acilen.
Bir şey olmaz.
Çatıya çıkalım.
Anam, kaçı gitti lan.
Ne yapıyoruz?
Oğlum reis alamaz mıyız lan? Reis lan reis, bizim reis, Safa reis lan.
Reisi bir şekilde almamız lazım arkadaşlar.
Lan Ares.
Hadi hadi.
Bana ne olmuş?
İki araba Seninle polisleri yatırıyoruz.
Sana bir şey olmamış dur. Polisleri yatırıyorsunuz, alıp götürüyorsunuz. Kucaklıyorsunuz bak.
Dur lan beni de alın.
Nasıl kucaklayalım?
Lan kap getir işte.
Çekeceğiz kelepçeyi.
Ben ne
Oğlum kelepçe kolay, termal pense çözerim ben.
Gelin mi? İneyim mi?
Gökhan hallet. Aksel sen de yatır bir tanesini.
Polis mi?
Geliyorlar beyler.
He he he.
Geliyorlar.
Tamam.
Aksel sağdakini yatır, soldakini yatırıyorum. O sıra arabaya bindireceğiz.
Oğlum ben maskesizim ben yarayım.
Bir şey olmaz siktir et.
Bana bir şey olmuş.
Aksel, Aksel. Sağa yap.
Bir can komiserim. Sizin için ölürüm.
Reis koş, reis koş. Koş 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 koş.
Benim adım Safa Reis lan. Ben adamım var ya. Allah korum amına.
Yani şimdi almaca gücenmece yok şimdi.
Yok mu, emin misin?
Tekrar söylüyorum.
Bilme olabilir.
Karşındakinin kendisiyle ilgili en çok övündüğü özelliğini göm.
Şimdi o benimkini mi gömecek?
Ama ben bunu yaparsam anamı siker ki.
Evet.
Yok estağfurullah, benim olayım annenle değil.
Şimdi sen polisten kaçıyorum diyorsun ya Ares.
Evet.
Pislik yapamıyorsun. Başka ne övünüyor ki bu?
Ya bir de iyi araba kullandığını söylüyor kendileri.
İyi araba yalan o yalan. Hiç iyi araba kullanamıyor yani hiç. Yalan hep. Anca lafta.
Yeterli.
Ben dur, sıra bana gelecek nasılsa.
Ares cimsiyini zaten.
2.
Karşındakinin cinsel hayatını göm.
Hangisini? Yok ki. Benim bildiğim bir kaplumbağa var.
Pes.
Bildiğin duvar oğlum bu. Hangi cinsel hayat yok yani. Bu soru sayılmamalı bence.
Amık evinden çıktın mı var?
Ha, evden çıksam. <laughs>
Hayır.
Çok güzel. Seviyorum ikinizi de.
Evet.
Şöyle ortaya alayım, ortaya alayım. Çok sola gittiniz.
Gel.
Sırılsıklam oldum.
Çok güzel, tamam.
Hı.
Devam edebiliriz.
Evet.
Ha ben de 5 olsun hadi.
Karşındakinin illegal suçunu öv. Bu arada arkadaşlar bu video Santos'ta yayınlanmamakta YouTube'da. Bilginiz olsun. CD olarak ben size veriyorum.
Hı. Sen var ya.
Daha iyi. Evet.
Sen bütün polislerin anasını sikersin sen. Sen çok iyi bir illegal bir bireysin.
Ananı sikeyim.
Şimdi bu gitti ki. Ne oldu yani?
Gitmedim gitmedim, bir şey yok.
Tamam yeterli herhalde ya.
Kafi.
Yeter.
Yeter.
Fazla da abartmaya gerek yok.
1.
Götü kalkacak.
Kalkıyor.
Karşındakinin tipini öv.
Öveyim. Vallahi şirin mi şirin, böyle yanakları tombik. İşte mavi saçını çok beğeniyorum. Bence gideri var yani. Bana uygun bir çift eş olarak görüyorum yani.
Tamam.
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 Çok güzel.
Evet.
Ne kaldı?
3, 4, 6, 8, 9, 10.
9 olsun hadi.
Karşındakinin cinsel hayatını öv.
Heh. Benim sorum tam benlik hayat ya.
Bilmiyorum, daha bir şey yaşamadık ki eviyim.
Aksel'in annesine sorabilirsin.
Aksel nasıl?
Nasıl ya?
Cinsel hayat.
Vallahi bilmiyorum. Unicorn'a gidiyorlar her gün, takılıyorlar birlikte.
Her gün gidiyorlar.
Yok, her gün değil yani. Günde 2 defa.
Ebesinin amıymış yani,
<laughs> Günde iki defa olunca her gün olmuyor mu?
Yok, her gün olmuyor.
ebesinin amıymış.
Günde 2 defa özel bir detay. Evet. Şimdi bir daha 3.
Ebesinin amıymış.
3 mü boştu? 4 mü? Kaç boştu?
3, 4, 6, 8, 10.
3.
3. Karşındakinin fiziksel özelliklerini öv.
Öveyim. Kasa 10'da 10. Bel biraz kalın, kilo almış. Yanaklar 10 numara. Beden yok. Beden çok kötü.
Ne?
Bir dakika, ben gömmüş oldum değil mi şimdi? Ananı sikeyim.
Uzay ne diyor bu?
Ben bir şey demiyorum. Şu hemen bitsin lütfen Aksel. Ne kaldı geriye?
Evet.
4, 6, 8, 10. Bence 8 demelisin Uzaycığım.
Tamam 8 diyorum o zaman. Neymiş 8?
Öv dedi, gömdüm ama.
Karşındakinin fiziksel özelliklerini göm.
Ha, yarrağı yedik.
Sen var ya. Ama gömemem ki, çok tatlı Aksel.
Değil mi?
Ya seni gömdü bu ya.
Vallahi ama.
He.
Şu tipe bak ya, şu burna bak ya.
Şerefsiz, niye gömüyorsun beni?
Vallahi yanlışlıkla oldu ya.
Lan Ares'i gömdüydüm ben seni değil.
İstemsiz oldu.
Öpüşecekseniz ben çıkayım.
Yok yok.
Ben gömemem Aksel.
Gömer gömer. Göm bakayım.
Gömersin, gömersin.
Amına bile koyarım. Çok çirkinsin. Ne işin Bok gibisin.
Ananı sikeyim.
O kadar.
Ben beklemiyordum amına koyayım ya.
4, 6, 10.
4.
Seç hadi seç.
Karşındakinin kendisiyle ilgili en çok övündüğü özelliğini öv.
Öveyim.
O hep öv çıkıyor bu ne?
Dur bakayım. Gıdısıyla çok övünüyor. Gıdısı da tatlı duruyor bence yani, yakışıyor.
Ama bu benim redline'ım.
Tabii gıdıya düşüyor. Övüyorum lan, gömmüyorum.
Ha, tamam.
Senin de Uzay.
Efendim reis.
6 ve 10 kaldı. Arkadaşlar sessiz lütfen.
6 misyon 10 mu Ares?
Sen seç kafana göre.
6'yı ben alayım hadi.
Karşındakinin illegal suçunu göm.
<laughs>
Onu söyledim ama.
Öv çıkmıştı, şimdi de göm.
Övdün.
Övdüm mü? Ha, böyle şey mi olur? Hem övüyorum hem gömüyorum.
Harbi folafoş oldum ya.
Harbi benim kafam karıştı.
Göm göm. Ya bir de oğlum onu ben sorarım, tamam.
Tamam, onu sen sor o zaman.
Onu söylüyorum sana. Karşındakinin tipini göm.
Aa. Sen var ya sen.
Beni gömebilecek mi yani? Ben müthişim ya. Sen beni gömebilecek misin da?
Seni öyle bir gömerim ki ay şuraya kazarım, seni oraya gömer atarım.
Devam.
Hadi göm, hadi göm. Hadi.
Ama yapamıyorum işte. Ben sen miyim? Şerefsiz.
Düşünce böyledir oğlum bunlar.
Ağzıma sıçtın burada, ağzıma.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi ben illegal mi gömüyordum değil mi?
Evet.
Şimdi öncelikle bir illegal yok.
Bir onu söyleyeyim, bir sorayım istersen tekrar. Güzel olsun.
Tamam.
Karşındakinin illegal suçunu göm.
Şimdi öncelikle ben kesinlikle doğayı ve hayvanları çok seviyorum. Bunlar bütün bir ekip olarak bütün balıkların suyunu tükettiler. Anasını siktiler balıkların. Ben kesinlikle gömüyorum yani. Bu açıklaması olmayan, bu kabul olmayan bir şey yani. Günlük kaç balık şey yapıyorsun sen, katlediyorsun?
164.
164 tane balık bir günde. Kaç kişisiniz lan siz?
Var bir 10.
Sizi daha kaldırıp zorla sevişmeye çalışan insanlar var. Bu insanların hangi takımlı olmasını istersiniz?
Safa Reis nerede? O varken cevaplamak istiyorum ben bu soruyu.
Safa Reis böyle alalım. Buradan mı değilmiş.
Telefonda.
Değilmiş. Telefonda reis.
Bak yanında konuşuyor. Şimdi bir dakika. Beni daha kaçıracaklar. Beni mi sikecekler, ben mi sikeceğim?
Seni sikecekler.
Sen sikeceksin sen.
Ben sikeceksem olur.
Her takım Fenerbahçe hariç herhalde.
Önemli değil.
Seni sikecekler, hangi takımlı olmalarını istersin?
Onu ona sormayacağım. Onu bana sor. Orospu çocuğu.
İkimize de soracak. Dur hele bir götünü aşağı.
İkinize de soruyorum işte.
Fenerbahçe hariç olur şimdi. Reisime ihanet edemem ben.
Tamam, ben de Fenerbahçe forması var. Ben şey yaparım. Sıkıntı yok ya. Yabancıya gitmesin.
Seni peki?
Yani benim için çok da fark etmez yani. Renkler sadece tercih meselesi yani.
Ares'cim hoş geldin.
Yok yok, gelmedim ben.
Vurdurma kendini bana Ares.
Yok yok gelmedim, bir dakika ya.
Sonuyorum, teaser atıyorum.
Dur dur atmıyorsun, yok teaser mizir. Ananı sikeyim amına
Bana koydum.
Ananı sikeyim ya.
Kelepçe arkadaşlar. Kartuşları çıkartın üstündeki.
Yine mi sonumuz departman be?
Bıktım senden Ares be.
Ulan adam yolda düştü diye kucakladım onu ya. Anasını sikeyim, daha iyilik yapanın anasını siksinler ya.
Sen çok iyi bir insansın, onlar anlamıyor. Boş
Şöyle bir açılsanız, şöyle bir açılın da arkadaşlar.
Abi biz bir geçelim abi.
Bir şey kelepçeleyeceğim.
Tabii abi tabii.
Hem suçlu hem polisten kaçıyor. Nasıl bir tip anlamadım.
Sen biliyorsun taktiği. Söyle.
Tabii.
Tamam.
Suçu işleyen adam 60'lık yatıyor. Ben arabama bindi sadece devam ettiğim için 120'lik yatıyorum yani.
Biraz uzak dursanız Andrej'ciğim.
Hani
Son demek istediğin bir şey var mı?
Bu neydi şimdi? Annen acıyor. Allah'a emanet. Ananı sikeyim. Size ne oldu lan?
Oho, Ares Keskin.
Dayı?
<laughs> Çocuk.
Sen bu bankadan dolayı değil mi?
Evet.
Beço oğlum. Bu iptal mi?
Bu salak <laughs> biraz iptal. Sen neden geldin?
Ya Safa'yı kaçırdım. Safa sopayla birinin kafasını yardı.
Evet. Evet.
Amına koyayım yani. Safa 60'lık yedi, ben 120'lik yedim. Keşke ben yarsaydım kafasını amına koyayım. Daha az yerdim ya. Bundan sonra öyle yapacağım ha. Vallahi tereddüt edenin anasını siksinler. Ben bir ziyaretçiye çıkayım. Belki gacı gelir benim.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. You been wishing for a burner. Kill it, you ain't walking. Don't let it on the burner. W B.